Yeşil mi on?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Meepcity oynayacağız Hıdır. Hıdır da yanımızda. Ok, ben birazcık büyüyeyim ya. Hıdır sen de büyü ya.
Ahmet ya dur bak.
Hıdır ar- arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ahmet burada dedikodu var, onlara biraz katılalım.
Ben bayağı büyüdü, büyüdüm ya. Ya ben ne olsam ya?
Selam dedikodu var.
Of, çok iyileri var ya. Ten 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 ten. Ve birazcık
Ahmet burada dedikodu yapıyor.
Oo, spor spor spor. Sporu kim sevmez ya sporu. Hıdır o zaman ne yapalım biliyor musun? Senin evin var Hıdır. Ben başka bir hesaptan girdiğim için bu hesaptan gireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Okula gitmeye karar verdik hep birlikte. Şimdi arkadaşlar bu oyunun gizli bölmeleri mi var mı bilmiyoruz ama okulda bir, bir sürü var. Hadi Hıdır siyah giyin çünkü okulda öyle bir kural var nedense. Hıdır o zaman sen bebek arabasını çıkar, ben oturayım. Çünkü o...
Yok ya çok saçmadır da ben okulu parkura çevirdim. Sadece koyu grilere bakıyorum.
Aa da bir, bir bebek şey neydi? Ee, bir baby update oyunu vardı arkadaşlar. Onu Hıdır'a göstereyim. Onda valla okulda parkur var.
Fine. Ahmet acaba matematik dersi hangi yerde? Matematik dersini kaybettim.
Ya matematik dersini herkes kaybeder ya.
Ha,
Matematik kim bilir ya. Sadece biz...
ben bilirim. Ben matematikten bugün deneme sınavı oldu. Bu arada sizin de deneme sınavında kaç yanlışınız çıkıyor? Matematiğiniz iyi mi kötü mü yorumları yaz, bekliyorum.
Ee, ben bu arada Hıdır biliyor musun? Ee, nedir? Ben İngilizce sınavından yetmiş almışım. Çok doksan beş bekliyordum ama yetmiş gelmiş. Ama yine ise iyi ya. Arkadaşlar
Ama benim yüzden aşağı çok notum gelmiyor. Nice.
yüz olunca ne yaparsın? Aa, ders bitti.
Ya Ahmet sen beni de ışınlansana, sabahtan beri ben senin için zıplıyorum burada, seni bekliyorum.
Hemen direkt benim adım Ahmet Kral üç bin yedi yüz. Bunu bilmeyen.
Bu arada isteklerimizi de bekliyoruz Ahmet.
Aynen arkadaşlar. Ee, benim arkadaşlık isteğimi göndermek istiyorsanız e, gönderebilirsiniz. E, her zaman açığım size. Ya şey, aa, ben kalem alayım ya.
Ana abi çok tipsiz.
Kalem yüz.
Herkes okulda çok tipsiz. Nasıl yok? Tipsizler school.
Arkadaşlar bu arada kanalımın abonesi bayağı yükseldi. Teşekkür ederim. Ama yirmi yirmi iki abone olduk.
Benim gözüm otuz üç abone. Benim gözüm otuz üç abone. Herkes benimle konuşmaya çalışıyor ama sen kanal popüler olmuş ya.
Hıdır yani bir şey diyeceğim. Zaten sen hep Hıdır ünlüsün ya. Benim her kanalımda beni e, neydi trollüyorsun. Her kanalı trollüyorsun ya. Ha ders bitti şöyle.
Ya sen artık Ahmet bana ışınlansan.
Ee, Writing.
Ya burada niye hiç kimsenin tipi güzel?
Hıdır. Hıdır Writing'e gidiyor mu?
Hep benim benim.
Writing'e.
Ahmet sen bana ışınlandın mı?
Işınlanıyorum şu an. Go to adam adam yirmi dört. Ay elli joins geldi ya. elli joins iyi ya. Arada arkadaşlar elli joins geliyor. Bayağı bir güzel.
Valla benim evim bayağı güzel de bayağıdır gitmedim eve. Bayağıdır Meep'te oynamıyorum.
Hıdır hatırlıyor musun? Senin bir videonda neydi?
Aa sonunda geldin.
Kız kız Hıdır, Hıdır senin kız seslendirmesini hatırlıyor musun öyle videonu?
Şimdi ben seni göremiyorum. Evet. Ahmet de şey videosundaki kız kim derseniz ben seslendiriyorum onu.
<laughs>
Yani mükemmel seslendirdim.
Mükemmel ama birazcık kıza benzemedi sanki ya. Oh mat ya <laughs> gel ben geldiğimde bitti ders ya.
Seslendirdim.
Biz bu biz böyle çok kötü gideriz.
Müdür seni kovacak Ahmet yakında ya. Çok sinirliydi. Aha bak. Aha bak matematik öğretmeni var. Selam hocam, ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Ya hocam ya bizde. Hıdır senin evin var mı ya?
Hoca sağlam yumruk.
Evine gidelim ya.
Hoca yumruklama başlattı. Herkes kaçsın.
Ben benim eski hesabımda bir sürü şey vardı ama bu yeni hesap olduğu için Hıdır senin yeni evine senin evine gidelim ya.
Hoca yumruklama başlattı.
Senin evinde baloncuk makinesi var.
Ders işledim Ahmet bir iki ders. Ahmet bu okulda hocalar bayağı psikopat gibi.
<laughs> Hıdır hadi o zaman senin evine ışınlanıyoruz.
Şuna bak. Adamın dibi yok.
Hadi arkadaşlar.
Yo yo evet bir dakika Ahmet ya. Bir, bir iki ders yapalım.
Neden? Bir dakika.
Ama herkes bizim boyumuzda Ahmet bak.
Hocalarla mı sohbet edeceğim?
Herkes bizim boyumuzda. Yaşadığımı çıkarıyorum.
Arkadaşlar şimdi hep beraber Meksiko, Meksiko okuluna bakacağız Maps'te. Ben söyleyemiyorum.
Aa bakalım bakalım ne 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 ne.
Maps'te diyorum. Ahmet Kral üç bin altı yüz arkadaşlar buraya gelip böyle bir şeyler alabiliyorsunuz.
Oo Ahmet sevdiğim ders geldi. Ahmet en sevdiğim ders geldi Ahmet.
Ben kendimi dolaba kapattım.
Ahmet Ahmet.
Hıdır ben dolaba sıkıştım. Ah. Hıdır neredesin?
Ahmet. Ben ağır beni Ahmet ben şu anda şey sınıfını arıyorum.
Hıdır ben de senin evine giderim ya. Senin evin güzel olur. Hıdır ben kustum ya.
Bu sınıfın en sevdiğim ders resim.
Hıdır ben hemen direkt sana ışınlanıyorum Hıdır yanlış yere girdim.
O şu
Ben şu Maps'in tuşlarına hiç alışkın değilim ya. Allah. <laughs> Hıdır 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 Hıdır. Go to.
Ahmet mi, petlerin adlarını mi, mi, pet yapanlar acaba hangi psikolojiyle onu yapıyor? Aha Ahmet ben poz vereceğim. Ben poz vermek istiyorum hocam. Ben poz vereyim. Aha çaldım pozu.
<laughs> Adamın pozunu mu çaldı Hıdır ya?
Biri beni çeksin. Biri beni çizsin.
Hıdır ben, Hıdır ben seni çizerim, geç karşıma.
Ben vallahi burada mükemmel bir poz vermiş durumda bekliyorum.
Hıdır sen benim karşıma geçsene ya.
Sen karşıma geç. Sen buraya geç. Beni görüyor musun? Arkandayım. Hemen arkandayım. Hemen arkandayım.
Hıdır ben de...
Hemen arkandayım.
Heh.
Mukpoz.
Hıdır efsane çizdim. Aa Hıdır e, kapattı, Hıdır'ı tekrar alalım. Arkadaşlar yalnız Hıdır'ı mükemmel çizmişiz ya. Oo Hıdır yakıyorsun. Oo. Arkadaşlar Hıdır'a tekrardan bağlantıyı kuruyoruz.
Video kaydında bir sorun oldu arkadaşlar.
Hıdır yalnız efsane çizdim seni ya.
Ben çaldım.
Bir baksana ya, gördüm ama ben başka kişiyi çizdim. Hıdır senin pozunu çaldım.
Birazcık da ben
Lan kız.
Aslında birazcık da sen poz ver. Birazcık da sen poz ver.
Ya Hıdır ben poz veremem ki ya.
Bakalım nasıl.
Ben çizerim, ben poz vermem. Ben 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 yaratanları yaratırım. Güzel çizdim mi? Güzel çizdim mi? Güzel çizdim mi?
Evet, gel. Dur ben kitap okurken çek, çek ben.
<laughs> Öyle çiziliyor mu?
Çiz hadi.
Bir baksana bir. Yok Hıdır. Aa çiziliyor vallahi, çiziliyor Hıdır, vallahi çiziliyor.
Ha tam oyunda olmuş kitap. Kitap okurken. Acaba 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 aklıma bir şey geldi. Elime bir şey alacağım. Acaba öyle çizebilirim.
Acaba kaç coins'im var ya?
Bence öyle çizemezsin artık.
yüz elli coins. Ya Hıdır e, videonun sonlarına gelmek üzere evini tanıtalım hemen.
Ee, o...
Hıdır. Arkadaşlar şimdi Hıdır'ın evine ışınlanıyoruz. Hıdır'ın evi de efsane. Oradan e, e, çok iyi. Ben şu tuşlara bir alışamadım. Website'de böyle tuşlar hep benim kafamı karıştırıyor.
Vallahi Ahmet ya. Aha lan şurada bir sürü parası yetiştiriyorum ben. Ama hiç şey yap.
Website parası mı? Hıdır ne, ne, ne yapalım?
Olmuyor.
Arkadaşlar bu arada oyunda evlerin kenarında e, bitki yetiştirebiliyorsunuz.
Evet Ahmet bu arada ben sana abicim bak bu videonun altına yazsın takipçilerimi.
Orada...
Eğer bir kişi bile yapsa ben tabii ki de yaparım. Ahmet'in kanalına ben video çekeyim göndereyim. Ahmet video çeksin. Bu videoyu çok iki kat hızlandırır. İki kat güzel videolar çıkar. Bence öyle daha iyi olmaz mı Ahmet? Ben bu konuyu konuşamıyorum.
Arkadaşlar o zaman ben yorumlara yazarım ha, hangisini yapalım diye. Ondan sonra o zaman siz de hangisini beğenirsiniz.
Yani ben Ahmet'e video çekip atayım. Mesela Lego yapım videoları ki ben Lego bayağı zekam gelişmiştir Lego şeyde övünmek gibi olmasın da Ahmet Lego yaptığım Legoları biliyor.
Arkadaşlar bu arada
Ya böyle güzel Lego yapım videoları olabilir.
bu da elli coins geldi bu arada bana.
Lego animasyonlar olabilir.
Hemen de kadar ben toş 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 Hıdır ben yeni toşlar alacağım arkadaşlar. Bu arada oyunda da böyle balık tutma yeri var. Onu ileriki videolarda gösteririz arkadaşlar.
Ama ben bu mix diyorum ki tamamen tanıtalım ya. Güzel oyun.
Ha?
Ahmet bana baksana bir bak tam parti yeri oldu şu an burası.
Ar
Ben bir kitabı kapat.
Vum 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 vum. Neredesin Hıdır?
Hı, ben halının üstündeyim. Tek halım var zaten galiba.
Bum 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 bum. Oo, dans eden kurbağa da vardır.
Ahmet şarjı bitti telefonu sanırım, bir saniye.
Şekilsin. Aa arkadaşlar böyle monitör de var. Yine Hıdır bağlantı kesildi ama arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bay bay.